İstatistik Y K S'de sayısaldan alan dört yıllık bir bölümdür. Bölümden mezun olan kişiler istatistikçi, data scientist yani veri bilimci unvanı almaktadır. Gelişen teknoloji ile veri miktarı her geçen gün artmaktadır. Bu verileri anlamlandırmak için veri bilimcilere ve istatistik bilgisine olan ihtiyaç da her geçen gün artmaktadır. İstatistik bölümü öğrencileri, verileri toplama yöntemlerini öğrenir ve sayısal verileri çeşitli yöntemler ile analiz edip verilerin anlamlı sonuçlara dönüştürülmesine katkı sağlarlar. Olasılık, analiz, istatistik gibi teorik derslerin yanı sıra Python, R, S Q L, C, Julia, S P S S gibi uygulamalı dersleri alırlar. Tek bir alan yok. Hem devlette hem özel şirketlerde çalışma imkanı var. Şirketlerin pazarlama, finans, sağlık, ekonomi gibi alanlarda veri analizi ve karar verme süreçlerinde istatistikçilere ihtiyacı vardır. Aynı zamanda risk analizi, C R M analizi, yazılım, yapay zeka gibi farklı alanlarda da veri bilimcilere olan talep artmaktadır. Veri analizi ve istatistik bilgisine sahip olanlar, günümüzün dijital dünyasında önemli bir rol oynayarak başarılı bir kariyere adım atabilirler.